Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu güzel uzun liflerin yapımını göstereceğim. Şöyle yakından bakalım, böyle trabzanlarla yapılan harika güzel bir model. Yapımı da oldukça kolay ve kullanışlı bir model oldu. Şöyle arkasını da çevireyim bu şekilde. Kolaylıkla örebilirsiniz. Şöyle farklı renkte olanı. Evet, modellerim böyle ve bunun yapımını göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. 7 numara tığ kullanıyorum. Siz elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim, başlayalım. Şimdi 15 tane zincir yapacağız. 1, 2, şunları kenara alayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir yaptım. Bir tane fazla da yapabilirsiniz. Hemen buradan 1, 2, 3, 4, 5.ye bu şekilde ikili trabzan yapacağız. Araya bir zincir yapıyorum. Bir tane zincir atlıyorum, hemen diğerine ikili trabzan. Yine arada bir zincir olacak. Bir tane zincir boşluğu atlıyorum, hemen diğerine ikili trabzan. Şimdi buradaki 1, 2, 3 tane boşluğumuz oldu. Yine bir tane atlıyorum. Diğerine ikili trabzan. Bir zincir yapıyorum. Bir tane zincir atlayıp diğerine. Evet, bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane bu şekilde kareler oluştu. Şuradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir zincir yapıyorum. Bu şekilde döndürüyorum. Buraya yine aynı yere yapmış olacağız. Yine ikili trabzan. Bir zincir yapıyorum. Buraya yaptık. Şimdi hemen buraya yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Yine sıradaki trabzanın karşılıklı olan yerine ikili trabzan, bir zincir yapıyorum. Yine sıradaki yere yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Şimdi ise son olan yere yapmıyoruz. Buradaki boşluğa İkili trabzan yapıyoruz. Buradaki boşluğa yaptık. Bir zincir yapıyoruz. Aynı yere şöyle tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Şimdi köşeler belli oldu. Burası bir köşe, diğer tarafta ikinci köşe. Bir zincir yaptık. Buraya yapmıştık. Hemen buraya yapıyoruz. Boşluğa yapıyoruz artık. Bütün boşlukları yapacağız. Ve modelimiz boyunca bir zincir yaptım. Hemen buraya tekrar bir zincir, boşluğa bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar bir zincir yapıyorum. Şimdi köşeye denk geldik. Köşelere yine aynı şekilde iki tane yapacağız. Şöyle göstereyim. İki tane batmıştık. Bir zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde olacak. Köşeler iki sefer batılacak. Bir zincir yapıyorum. Hemen buraya boşluğa geldim. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincir, tekrar devam ediyorum. Boşluklara yapıyoruz. Evet, şimdi yine köşeye geldik. Oraya da yine iki tane batacağız. Burası köşe oluyor. Yan köşeler. Bir zincir yaptım. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Tekrar bir zincir, sıradaki yere boşluğa ikili trabzan, bir zincir, bir zincir yaptım. Evet, bu şekilde ilerliyor. Evet, tekrar aynı yerden devam edelim. İpim dolaştığı için durdurmak zorunda kaldım. Bir zincir yapıyorum. Hemen boşluğa bir zincir, devam ediyoruz. Bir zincir yapıyorum. Şimdi buradaki ikili batılacak olan yere geldik. Buraları unutmayalım. Bir zincir, aynı yere tekrar. Evet, bu şekilde oluşmaya başladı. Aynı işlemleri yapıyorum.
Şimdi köşeye geldik. Köşeler zaten belirli. Buraya iki kere batacağız. Bir zincir. Aynı yere tekrar batalım. Evet, köşeye geldik. Tekrar göstereyim. Burası arttırma yerlerimiz. Bir zincir yaptım. Hemen buraya boşluğa batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar yapıyorum. Gayet kolay hem de kullanışlı. Ayrıca kalın iplerle de yapabilirsiniz bebe yününüz varsa. Şimdi köşeye geldik. Bir zincir yaptım. Aynı yere tekrar yapıyorum. Evet, bu şekilde oluşmaya başladı modelimiz. Aynı şekilde devam edecek. İki yandan da arttırmaları unutmayalım ve bu şekilde biraz örmeye devam edelim. Sonrasında ise belirli bir boya geldikten sonra eksiltmeye başlayacağız. Evet, arttırma yerlerine geldim. Bir zincir, aynı yere tekrar. Bir zincir sıradaki boşluğa, ikili trabzan. Evet, bu şekilde devam edelim. Ben de biraz öreyim. Siz de örün ve sonrasında ise eksiltme işlemlerine devam edeceğiz. Modelimize tekrar devam edelim.